ها قد سرنا نحو القمة وبعزم جئنا مع همة.
Sadaka Gölgesi olarak ihtiyaç sahibi öğrencilerimizin yanında olmak ve ailelerine bir nebze olsun destek sağlamak amacıyla kantin desteği projesini başlattık. Ümraniye'de belirlediğimiz bir İmam Hatip Ortaokulu'nda Okul Aile Birliği tarafından tespit edilen öğrencilerimize kantin desteği sağlıyoruz.
هيا هيا نحو
Bağışlarınız sayesinde çocuklarımız her gün kantinden yemek ihtiyaçlarını karşılayabilecek.
ننشر في الناس البسمة.
Bu anlamlı projeye katkıda bulunarak bir çocuğun hayatına dokunmak isterseniz bizlere online bağış veya EFT yöntemiyle destek olabilirsiniz.
أسمى سيروا سنة أحمد هادي الأمة. يا أشبال الخير التموا كي ننشر في الناس البسمة. نبني.